Sinemanın kendisi insanlığın en büyük rüyalarından birinin gerçekleşmesi olarak görülebilir. Görünen dünyanın yeniden canlandırılması, zamanın ve mekanın manipüle edilebiliyor olması ve böylece seyircinin belki de aslında hep var olan ama günlük koşuşturmada gözden kaçan mucizeleri yakalayabilmesidir sinema. Şimdi sinema tarihine baktığımızda Lumière kardeşlerin ilk gösterimlerinden bu yana beyaz perde insanları hem gerçeklikle yüzleştirmiş hem de bambaşka boyutlara taşımıştır. Bu açıdan sinemayı bir mucize üreticisi olarak tanımlamak abartı sayılmaz. Mucize kavramı felsefede ya da bilimde tartışılır. Bilim açıklayamadığı bazı olayları mucize değil, belki bir tür henüz çözülememiş fenomen olarak ele alır. Felsefe ise rasyonel mantık süzgeciyle mucize dediğimiz olguların köklerini, metafizik kaynağını ve ontolojik statüsünü sorgular. E, Şimdi gel gelelim perdede ise bir anda beliren beklenmedik kurtuluşlar, insanın yüreğine dokunan aşkın sahneler ya da olağanüstü canlandırmalar çoğu kez seyirciyi sarsar. Çünkü günlük hayatın şüpheciliğiyle bakıldığında pek mümkün görünmeyen olaylar sinema dilinin büyülü ortamında bir inanma duygusu yaratır. Şimdi bu noktada umut devreye girer. İnsan doğası gereği yaşama bağlanmak ister. Ancak hayatta kalma çabası kadar daha iyisine, daha yükseğine ulaşma isteği de taşır. Umut bu isteğin kurucu taşıdır. Hayata dair inancın zayıfladığı noktalarda sinemanın sihirli dokunuşu mucizelere alan açarak yeniden inanma süreci başlatabilir. Bu nedenle modern sinemanın önemli bir işlevidir bu. Sadece bilgilendirmek, eğlendirmek ya da gerçeği yansıtmak değil, aynı zamanda seyircinin dünya ile kopan bağını restore etmek, ona yeniden inanç ve umut aşılamak.
<clears throat> Şimdi Deleuze sinemanın bu dünyaya inanma duygusunu geri kazandırması gerektiğinden söz eder. Kracauer ise film felsefesi çerçevesinde gerçekliğin kurtuluşu kavramını ortaya atmıştır. Etrafımızdaki diri bedenleri, aptallıkları, trajedileri, aşkları, ölüm ve ölümleri tüm gerçekliğiyle kabullendiğimizde dünyanın kaba ya da kötü senaryosuna rağmen onda bir ışık, bir mucize, bir ihtimal bulunduğunu yeniden görebiliriz der. İşte sinema anlatılarıyla bizleri bu ihtimalle yüzleştirme, bu inanca tutunma çağrısı yapar. Şimdi bunu yani bu sinemada mucize ve umut kavramlarının nasıl işlendiğini farklı filmlerle anlatayım diye düşündüm. Ayrıca süt imgesi özelinde annelik, doğurganlık, şefkat ve yaratım meselelerini irdelemek gerekiyor. Yine Meryem'in bebeği yani İsa'yı emzirdiği Madonna Lactans denen tablolarda hem ilahi olanı besleyen hem de insani kırılganlıkları saran bir motif var. Onunla ilgili birkaç şey söylemek istedim. Şimdi birinci film Roberto Rossellini'nin İtalya'ya Yolculuk filmidir. <clears throat> E, Filmde boşanma aşamasında olan bir çiftin bir anda yeniden birbirine tutunma hikayesi anlatılır. Seyirci filmin başında sönmüş bir ilişkinin izlerini görürken beklenmedik bir anda çiftin kalplerine düşen aşk kıvılcımıyla şaşırır. Bu durum sinema dilinin en önemli sihirlerinden birini ortaya koyar. Yani biraz önce neredeyse imkansız görünen bir barışma, bir birleşme, bir sevgi patlaması şeklinde belirir. Mucize kavramı burada gökyüzünden inen bir melek ya da doğaüstü bir dokunuş şeklinde sunulmaz bize. Aksine günlük hayatın rutini içinde insanların içsel dünyalarında yeniden doğma kapasitesine yapılan vurgu vardır bu filmde. Bu da bir bakıma bize her an her şeyin değişebileceğini hatırlatır.
Şimdi Rossellini'nin gerçeğe yakın sinema üslubunda karakterlerin sıkıntıları ya da diyalogları da oldukça yalın verilmiştir. Bu yalınlığın içinden aniden beliren aşk günlük hayatta mucizeyi yakalamak diye tanımlanabilecek bir durumu yaratır. İzleyici acaba aşk gerçekten bitebilir mi yoksa her an geri gelebilir mi diye düşünmeye başlar. Bu çelişki sinemanın oluşturduğu bir tür inanç sıçramasıdır. Seyirci belki kendi yaşantısında böylesi bir dönüşüme imkansız gözüyle baksa da filmdeki sahne ona bu hayatta umudu kesmemek gerek mesajını verir. İkinci film ise Rashomon'dur. Akira Kurosawa'nın Rashomon'u sadece sinemada anlatım teknikleri bakımından değil, aynı zamanda ahlak ve inanç sorununu işlemesiyle de dünya sinema tarihinde önemli bir yer tutar. Filmde bir rahip insanlığa dair inancını yitirmiş halde karşımıza çıkar. Kendisine göre haklı sebepleri vardır. Çünkü film boyunca tanıklık ettiği insanlar çıkarları uğruna yalan söylemekte, kendilerini kurtarmak için hakikati çarpıtmakta bir an bile tereddüt etmezler. Fakat finalde rahip yağmur altında ağlayan bir bebeği görür. Bebeğe sahip çıkan oduncu altı çocuğu olmasına rağmen yine de o kimsesiz bebeği de yanına alabileceğini söyler. İşte bu noktada burası mucizevari bir andır. Mucize yine doğaüstü bir müdahale değil, sıradan bir insanın beklenmedik derecede merhametli davranışıdır. Rahip bu sahneyle birlikte yeniden umutlanır, insanın iyiliğe ve yaşama dair inancını geri kazanır. Kurosawa'nın ustalıklı yönetimi yağmur altında çaresiz kalmış bebeği ve onu kucaklayan oduncuyu varoluşsal bir temsile dönüştürür. İnsanlık tam en dibe vurmuşken bile belki de bir kişi sayesinde umudu diri tutabilir. Sinemanın karanlıktan aydınlığa geçiş olarak kurguladığı bu dramatik çizgi mucize kavramının insani düzeyde bize tezahürünü yansıtır. Ee, Üçüncü film Semih Aslan Yürek'in yönettiği Şelale filmi. Orada Cemal adlı bir karakterin çocukluğundan beri akmayan, kuruyan bir şelale vardır. Filmin son sahnesinde o şelale aniden coşku dolu sularla akmaya başlar. Bu dönüş tahmin edilebileceği gibi sadece fiziki bir olay olarak görülmez. Sanki doğa insanın unuttuğu bir hayalini, bir arzusunu yeniden canlandırır. Şelale adeta bir mucize nesnesi olarak tekrar akmaya başlar ve bu akış Cemal'i de dönüştürür. Ona dingin, huzurlu ve birine dönüştürür ve Cemal'i biz orada resim yaparken izleriz. Buradaki bu filmdeki de temel vurgu şeydir. Yaşamda sadece biz insanlar yokuz fikridir. Sinema doğanın da kendi bilinci ve iradesi varmış gibi davranabilir. Çünkü anlatının mucize deneyimini seyirciye aktarma gücü vardır. Kuruyan bir şelalenin coşkuyla fışkırması sıradan bir doğal döngü olmakla birlikte aynı zamanda insana hayatta her an yeni bir kapı açılabilir dedirten bir metafor gibi olur ya da bir metafor haline gelir. Şimdi Belma Baş'ın Zafir filminde de uçurumdan Zafir annesini uçurumdan iter. Ve uzun zamandır haber alamadığı kayıp bir ineği vardır. Annesi uçurumdan düşerken Nergis adlı inek Zefir'in yanına gelir. Bu sinemanın hayvan insan ilişkisinde nasıl bir paradoks yaratabileceğini gösterir bize. E, Zefir'in annesi çocukla arasına mesafe koymuş, onu bir bakıma terk eden konumdadır. İnek, oysa inek sütüyle ve şefkatiyle Zefir'i besleyen, kollayan, ona adeta annelik eden bir figür haline gelir filmde. Filmin finalinde Zefir annesini kaybeder. Uçurumdan düşen annesinin ölüm sahnesi de oldukça sarsıcıdır. Fakat tam o esnada dediğim gibi ölü sanılan inek Nergis geri belirir. Böylece süt bir besin olmanın ötesinde mucizeyi ve yaşamın yaratıcılığını simgeleyen beyaz bir ırmağa dönüşür. Yani anneden alınamayan süt ile inekten gelen süt karşılaştırması sinemada süt imgesinin nasıl çok yönlü kullanılabileceğine dair bir örnek teşkil eder bizim için. Süt bazen yeni bir bağ ve yeni bir dünyaya inancın kapısı olabilir. <clears throat> Louis Malle'nin Kara Ay filmi de gerçeküstü atmosferiyle bilinir. Kadınlar ve erkekler arasındaki tuhaf bir savaşın ortasında kalan genç Lili rüyalar ve gerçeklik arasında gidip gelir. Deleuze'ün ima edilmiş düş tabiriyle açıklanabilecek bu durum sinemanın zaman ve mekanı bükme kudretini gösterir bize. Film boyunca hayvanlar ve insanlar arasında tersine çevrilmiş davranışlar görürüz. Hatta yaşlı bir kadının kendi kızının memesinden süt emme sahnesi izleyicide çarpıcı bir etki bırakır. Şimdi burada süt dil öncesi bir iletişim biçimi gibi sahnelenir. Lily de kendi göğsünü açarak yaşlı kadına süt vermeye çalışır. Daha sonra mitolojik bir tek boynuzlu at için süt hazırlamak ister. Sinema sütün sadece bir gıda değil, dünyalar arasında geçiş yapabilmeyi sağlayan yaratıcı bir sembol olduğunu anlatır bize. Yani biyolojik anlamda yaşamın ilk adımı olan süt filmde hem bir bağlantı nesnesi hem de yaratıcılığın kaynağı gibi konumlandırılır. Böylece Kara Ay mucize ve umudu biraz daha fantastik bir düzleme taşır. Belki de insan bakış açısının ötesinde de bir gerçeklik akışının mevcut olabileceğini söyler bize burada sinema.
Şimdi farklı örneklerde özellikle Zefir, Kara Ay, hatta şeyi hatırlayabiliriz. Kieślowski'nin kısa filmindeydi sanırım, Aşk'ta. Yani süt sahnelerinin taşıdığı anlam incelendiğinde süt için şöyle bir çerçeve çizebiliriz. Besleyicilik ve yaşam verme, saflık ve masumiyet, kırılganlık ve bozulma ihtimali ve bir de hem bağ kurma aracı hem de yaratıcılığın ve enerjinin simgesi diyebiliriz süt için. Şimdi Deleuze modern sinemanın gücünü bu dünyaya ait olan inancı geri kazanmak olarak tanımlarken aslında dünyanın bir bilgisini verme çabasının ötesine işaret etmiştir. Sinema sadece gerçekleri anlatan bir belge film olmaktan ibaret değildir. Onun görevi seyircinin dünya ile bağlantı kurmasına, yeni bir duyumsama biçimine olanak tanımaktır der. Rashomon'daki rahibin inancı yitirdiği anda bir bebeğin kurtuluşuna şahit olması Deleuze'un işaret ettiği inanç kıvılcımıdır. Yine Kracauer bu yaklaşımı gerçekliğin kurtuluşu olarak açıklar. Yani etrafımızdaki gündelik olaylarda, aptalca görünen davranışlarda veya büyük acılarda bile hakikate dair bir kurtuluş, bir ışık bulunabileceğini söyler. Sinema bu gerçekliği yeniden parlatır. Şimdi işte sürüdeki Berivan ve Şivan'ın feodal baskıya rağmen aşkı seçmeleri, yine başka bir film Genç Ölmek'te kanser hastası Victor'un umarım ölmem ama ölürsem de sevdiklerimin yanında olayım diyerek yeniden umut etmesi, her biri sinemanın dünya ile bağ kurma gücüne birer göndermedir. Yani söz konusu bağ kurma bir nevi dünyaya teslim olma ve varoluşun yüklerini sırtlamadır da aynı zamanda. Yani Zefir'deki küçük kız annesiyle gömülmek istediğini söyleyerek varoluşun en keskin gerçeği olan ölümü bile kabullenmeye hazır görünür. Ama o anda beliren inek Nergis sanki ölümün kıyısında bir hayat mucizesi getirir. Bu da Deleuze'ün dediği bu dünyaya inanmanın sinemadaki tezahürlerinden biridir. Şimdi Madonna Lactus tabloları vardır. Bunun sinemasal karşılığı annelik ve beslenme imgelerinin birçok filmde kullanılmasıyla harmanlanabilir. Kutsal bir aktarım nesnesidir süt. Yani bir bedenden başka bir bedene geçerek yaşamı devam ettirir. Yine Meryem İsa sahnesinde olduğu gibi bazen tanrısal olanı dahi insan bedeni besler. Süt ilahi ile insaniyi birbirine bağlayan bir köprü olur. Süt dökülebilir, bozulabilir, umut gibi pamuk ipliğine bağlıdır. Aynı zamanda yepyeni bir doğumun ve saf bir başlangıcın müjdecisidir de süt. Şimdi mucize dile gelmeyen bir anda bir bebeği kurtarmak, Rashomon'daki gibi. Yani kuruyan bir şelaleyi canlandırmak, uçurumdan düşen annenin yitip gitmesi, ineğin, Nergis'in geri gelmesi gibidir. Hepsi bir kaybedilenin dönüşü metaforunu içerir. Süt de kaybedilmiş masumiyetin ya da taze umudun sembolü olarak sinemada işlev görür. Şimdi annelik ise her zaman biyolojik değildir. İnce bir sevgi ve koruma eylemi annelik vasfını üstlenebilir. Tıpkı Zefir'i terk eden annenin yerine ineğin anneliğe soyunması ya da Kara Ay'da Lili'nin yaşlı kadına ve tek boynuzlu ata süt vermesi gibidir bu. Şimdi inanç dendiğinde akla dinsel ya da metafiziksel bir bağlam gelebilir. Oysa burada söz ettiğimiz inanç bu dünyaya, yaşama, insanların potansiyeline duyulan bir inançtır. Elbette sinema dini hikayeleri de anlatır. Ama nihayetinde sinemanın en büyük başarısı seyirciyi dünyanın tüm karmaşasına rağmen bir umudun varlığına inandırabilmesidir.
Mucize doğa yasalarının çiğnenmesi, mucizede doğa yasalarının çiğnenmesi gerekmez. Bir insanın merhamet göstermesi, sokağa terk edilen bir kediyi beslemesi ya da beklenmedik bir anda bir aşka tutulması da bir mucize olabilir. Umut ise zaman zaman korkunun kaybetme riskinin arttığı yerde daha da değerli hale gelir. Genç Ölmek filminde Victor'un umuda küsmek istemesi ama aşkın onu bu karanlıktan çıkartması sinemanın umut kavramını nasıl dönüştürdüğüne iyi bir örnektir. Başka ne anlatabiliriz burada? Yani şöyle toplayayım. Yaklaşık iki asra yakın bir süre önce fotoğrafın icadıyla başlayan görüntü yaratma serüveni sinema ile çok boyutlu bir anlatı diline kavuşmuştur. İnsan varoluşunun özündeki boşlukları, acıları ve arzuları sinema perdesi sayesinde dışa vurabilir hale gelmiştir. Mucize ve umut bu dışa vurumun en parlak motiflerinden biridir. Felsefenin rasyonel kalkış noktalarında veya bilimin soğuk laboratuvarlarında şüpheli bir statüye sahip olan mucize sinema perdesinde tüm açıklığıyla bir ihtimal haline gelir. Deleuze'ün bu dünyaya inanma sözü tam da bu ihtimalin, bu potansiyelin altını çizer bize deyip toparlayalım.